Evet arkadaşlar, şu an Kızılırmak'tayız.
Köylüler terk etmiş. Terk edilmiş bir köy var burada. Böyle sulardan hep geçindik.
Kumbaba köyüne hoş geldik. Burası Laçin. Laçin'de Yeşilgöl'deyiz şu an. Terk edilmiş köy burası, Fındıcak Köyü.
Ateş dansı yapıyorsun. Diyor. Şu an almamız lazım ateşten. Şu şekli kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Osmancık Kalesi.
Burası Koyunbaba Köprüsü. Onun üzerinden Gemiciler tarafına doğru yol alıyoruz. Evet, burası da Gemiciler tarafı. Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, o da ölümden olsun. Burası dünyanın merkezi Çorum. Çorum'un Osmancık ilçesindeyiz. Pirincin, Osmancık pirincinin diyarındayız. Leblebinin diyarındayız. Hep birlikte gezelim, görelim. Osmancık'a geldik. İlk önce bir yol yorgunu, karnımızı doyuruyoruz. Sırık kebabımızı yiyoruz. Sırık kebabından sonra o muhteşem leblebi çeşitlerinden de eşimize, dostumuza alıyoruz. Tabii Osmancık pirincini de unutmuyoruz. Birkaç çuval ondan da aldıktan sonra gezmeye devam. İlk durağımız Yeşilgöl. Burada hafta sonları biraz daha kalabalık oluyor yaz sezonunda.
Tamam. Çeşitli balık.
Evet, değişik bir balık. Aa, evet. Bu ne balığı? Ya şey değil mi? Yayın balığı değil mi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benimkine nasıl dolandı bu şimdi? Dikkatli ol. Hadi bismillah.